Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip sona kadar izliyorsunuzdur. Sizler için setindeki arkadaşlığı aşka dönüştüğü Kerem Bürsin ve Hande Erçel çiftinden gelen son aşk pozu magazine gündemine damga vurdu arkadaşlar. 33 yaşına basan yakışıklı oyuncu Kerem Bürsin'e olan aşkını sosyal medya hesabında haykıran Hande Erçel, romantizmin doruklarından partneri Kerem Bürsin ile yeni bir aşk yelkeni açan Hande Erçel'in dizi sezonu final yapısının birlikte sevgilisiyle Maldivi tatiline gitmişler ve Maldivi kaçamağıyla günlerce konuşulan güzel oyuncu son olarak sosyal medya hesabında sevgilisi Kerem Bürsin'in karelerini sundu. Tüm hayranlarına, takipçilerine arkadaşlar yepyeni karelerle sürpriz yapıyor güzel oyuncumuz. Anında Hande Erçel ve Kerem Bürsin'le ilgili tüm kareleri, pozları, fotoğrafları, haberleri görmek, duymak, izlemek istiyorsanız o zaman gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.